Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeni bir hack videosunda daha beraberiz. Bu hack'in ismi Passatvat. Passatvat. Açıklamaya vereceğim linkini arkadaşlar. Lütfen banlatın şunu. Videoyu Joy Game'de falan paylaşın. O gider banlatsın şunu. Allah rızası için yani. Çok istiyorum böyle şerefsizler oyunda. Çok istiyorum arkadaşlar. Ne olur videoyu paylaşın Joy Game'de. Banlansın şu. Ne olur arkadaşlar. Passat hatta bir göstereyim. Neredesin orospu çocuğu? Gördüğünüz gibi orospu çocuğu şey yapıyor, amcık beyinli. Amcık beyinli şerefsiz. Bu arada oyun kastı için vuramıyorum. Arkadan bir render yükleniyor. Bir de video açık arkadan. Bir de 10.000 tane internet sayfası olunca tabii. Görüyorsunuz bu orospu çocuğunu. Banlatın abi, banlatın, şerefsiz bu. Senin ben ananı sikeyim. Senin ben ananı sikeyim. Evet beyler, şu an atara geldim. Ne olur banlatın. Videoları OG'lerde falan paylaşın. Banlatın şunu. Banlatın yani. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.